Evet arkadaşlar, Smart Track takibi biraz uzaktan deneyeceğiz bu sefer. İlk denememiz başladı ve evet, şu an iyi gidiyor gibi fakat kaybetti. Çok seri davranıyor, yani çok e, hızlı davranıyor. Şu an bulmaya çalıştı ama kaybetti maalesef. Şimdi tekrar deneyeceğim. Biraz daha yükseleceğim. Tam aracı ortaladım. Yaklaşık elli metreden e, takip edeceğim. Bakalım bu sefer başarılı bir takip yapabilecek mi? Evet, şu an aracımızı hizaladım. Seçiyorum tekrardan. Bu sefer umutluyum, olacak gibi. Herhangi bir güncelleme değişiklik yok fakat uzaktan denememiştim hiç. Hem kendim aracı kullanıp hem takip etmeye çalışıyordum. Şu anda kendim dışarıdan kontrol ediyorum. Bakın bir geri geldi, kaçırır gibi oldu. Yani bunun yazılımında bir sorun var. Bunun düzeltilmesi gerekiyor ve düzeltebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet, şu an iyi gidiyor. Fazla sokulmuyor yani alanı da çok fazla takip etmek için. Dolayısıyla kaybetmiyor. Ama çok sert hareketler yapıyor gördüğünüz gibi. Hani hoş değil. Şu an gayet başarılı. Araç döndü geldi, takip etti. Kaybedecek gibi oluyor ama çok uzakta olduğu için bir şekilde toparlıyor ama çok sallanıyor görüntü. Pek hoş değil ama başarılı bir şekilde takip etti. Evet, uzaktan iş yapıyor. Ama yakından maalesef. Burada sonlandırıyorum videoyu. Bu sefer olduğu gibi ama içime sinmedi.